Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Tamam, yapıştır.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat, kaderi berbat merdo merdo, burası etbol, burası etbol. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim.
Bugün yarrak yiyeceğiz.
We go somewhere, or is this a dark alley type of party?
I ain't no scuzz ass slut. I got my own place.
I beg your pardon. You look uh, sure. Got some time to kill.
It's a stroke of good fortune.
Come on, baby.
You truly think so? Fortune is like a roulette wheel. Sometimes all it takes is a push.
Ne oluyor ya?
İşte oyunu. Bundan sonra hiç kaza yapmadan oynayacağım bu oyunda. Bu arada haberiniz olsun. Bundan sonra şu andan itibaren şu an bunu saymayan bunu saymayan arkadaş.
Kasırgalı abimize sevgiler.
M iki yüz kırk dokuz neydi lan?
Ha?
M iki yüz kırk dokuz.
Çok atan lan bundan.
Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun? Ya belanı sikeyim ya. Altıma sıçtım amına koyayım, o nasıl bir silah sesi ya?
Harika.
Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun, millet de salak gibi seni izliyor.
Püh! Salaklar! Püh size!
Bir de üstte para veriyor enayiler.
Püh enayiler!
Ya ben anlamıyorum, millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde üç bin lirayı bana ver var ya, benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin
Tamam boş ver boş ver. Bence oyun oradan artık. Ya.
Ya.
Yapma lan!
Efendim.
Senin Allah belanı vermesin. Bak şimdi ben sana ne yapıyorum. Ya! Ya. Cyber bunu değiştir, Cyber değiştir bunu. Ya oğlum bir durun durun, zaten bana yazdılar ya.
Şu an piyasadaki top üç yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım.
Anne! Hocam biz top üç değiliz bu arada. Tam biz top üç müyüz? Bu videodan bu şekilde öğrenmek hiç hoş olmadı gerçekten.
Anladın mı? Aa sabun düştü.
Onu alma abla.
Hayır, hayır.
Yapma o deliği açma. O deliği açma.
Geçtim.
Bu kız askerliği nerede yapmış acaba?
Ya oğlum bir rahat dur ya, bir rahat dur ya. Ay aşkım ilk kez dokunuyorum, çok garip bir şey. beş dakika sonra. Ya siz ne orospusunuz? Bu ne oğlum ya? Allah <laughs> ya şu mimleri benim üstümden yapmayın. O elli tane şey yapmışsın, bana yaptın. Yes be!
Ne oluyor oğlum o?
Alamadım ya.
Oyunum bozuldu oyunum.
Yalancı yalancı.
Ver müziği, ver müziği ver. Müzik müzik.
Aa, sonuncu maldır.
Hey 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 müzik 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 dur. Dur müzik. Lan müziği versene piç. Lan
oğlum oyunum bozuldu oyunum. Oyunum bozuldu.
Ali, yalancı Ali.
Hey hey müzik.
Kaldığı yere bak.
Lan bir sus da müziği duyayım.
Oğlum oyunum bozuldu.
Sus sus sus. Versene oğlum müziği.
Şeffaf.
Tamam güzel.
Bu ne bu ne?
Devam, Kemal, Kemal,
Lan ne devam?
Devam devam. Bu gerizekalı nereye kaldı bak gerizekalı. Lan devam oğlum bu da.
En son ben çekecektim. Siz niye çektiniz ya? Ha gelin bakalım buraya.
Bir düşman kaldı.
Arkanda.
İşte
Belayım ben ha! Kalkın lan yerden, hepiniz oynayacaksınız tekrar. Kalkın.
Özelden bir şey attım. Eray'ın turnuvası. Eray Valorant turnuvası düzenliyor. Belki biliyorsunuzdur. Ananın ammıya sport olarak biz de oradayız. Desteklerinizi bekliyoruz. Nami'nin maçı var.
Valorant nasıl lan, Valorant şey mi yapıyor?
Evet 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 kardeşimiz şey yapıyor. Gördüğün gibi bak ananın amiye sport. Biz de oradayız.
Aa burada harbiden. Bedel ödetenler. Siz burada yenilseniz ne gülerim size. Bir dalga içerim var ya birinci birinci turdan elen.
Ben de, ben de gülerim.
Amına kodumun ayaşı içip içip gelmiş yanıma. E aldın yine F P S aldın ha. <laughs> Ferit abim lan Kemal mi aldı lan? <laughs> Bu orospu çocuğu ben aldım zannetti orada. <laughs> Of of.
Wait for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they're reaching out forward.